Bugün New York'ta en tehlikeli mahallesinde yemek turu yapacağız.
Deadly shooting in the Bronx. A gray Honda Pilot. This was near
N Y P D officer in the Bronx yesterday afternoon. A shot after an argument started.
Bronx police say two men got into a struggle in a bodega.
The surveillance video shows a friendly pat on the back, and now the out. He fires.
Şu an New York'taki en tehlikeli mahallesindeyiz. Bronx, New York. Şimdi bu yemek turunda değişik bir şey yapacağız. Şimdi ghetto'dan herkes çıkmaya çalışıyorlar. We're trying to get out of the hood. Öyle bir şey var. Bunu başarmak için bu restoranlar bir festival yapıyorlar ve yemeklerini tanıtım yapıyorlar. Biz de o festivale gidip o yemekleri deneyeceğiz ve aynı zamanda puan vereceğiz. Bakalım hangisi potansiyeli var ghetto'dan çıkmaya. Bu video çok farklı olacak. İnşallah beğenirsiniz. Video başlamadan önce lütfen bin like atalım. Hadi şimdiden videoya başlayalım. Şu an Bronx, New York'taki tehlikeli ara sokaklarda geziyorum. Sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bir olay oldu. altı yaşındaki bir çocuk yanlışlıkla hayatını kaybetti. Bir çete onun peşindeydi. Ama yanlış kişinin peşindeymişler. De yeri size göstereceğim. Belki haberlerde gördüğünüz böyle bir burada vefat etti. Yanlışlıkla İspanyol çetesi bunun hayatını aldılar. Şimdi bu yere gireceğiz. Adam burada vefat etmiş. Şimdi New York'un meşhur chopped cheese yemeği deneyeceğiz. Bu yoksulların, ghettoların meşhur yemeği. Onu deneyeceğim. Vallahi tadı çok lezzetli ama çok sağlıksız aynı zamanda. Güzel yemekler de var burada. İspanyol yemekleri falan. Do you have chopped cheese? Yeah. Can I get one chopped cheese? Eski sahibi bu çocuğa yardım etmediler. altı yedi kişi içeri girip çocuğu hayatını aldılar. Onun videosunu göstereceğim. Sonra bu dükkan sahibi herkes protesto etti. Niye yardım etmedin diye falan. Niye polisi hemen aramadın diye. Sonra bu yer kapandı. Sahibi sattı buraya. Kaçtı buradan çünkü buradaki mahalle ondan nefret ediyordu. Şimdi yeni sahibi var. Yeni sahibi de artık buraya şey yapmış. Eğer bir çeteden ya da bir sorundan kaçıyorsan biz size yardım edeceğiz. Buraya gelin, biz siz, size koruyacağız. Öyle bir yer oldu bu, burası. How much is it? Chopped cheese and the water?
Ese chaxi, ¿cuánto está, Juanjo? William.
Toplam yedi buçuk bu yemek için. Fakirler için uygun bir şey. Şu an Blood çetesinin mahallesindeyiz. Dikkatli olmamız lazım.
Yo, what y'all filming?
You rap?
He rap.
Can you do a freestyle? Oh, it's up to you guys.
I don't feel like that shit right now. I just got up, bro.
<laughs> All right.
He can rap something that he got though. It ain't gotta be a freestyle. He can rap something he got though. I can rap for you.
I mean, all right, that sounds good.
I, I rap for you. I freestyle. Guys masked by them blue and red lights. No heaven for a gangster, but the allure of the life. Intrigue minds of those wanting it all. Wanting the ball, answer the call. Put my niggas in the game, they score, we all winners. Looked upon the sinners, but death if they oppose us and roses. Sent to the families, the victim that got caught up as a witness who chose to take the stand, forcing the nigga hand.
Do you have a name? Instagram? Give a shout out. Never know, bro.
I don't do that.
You don't do that?
Take his Instagram though. That's the rapper.
It's up to you guys if you want to do that.
Ran for Bash.
All right, all right. Şimdi yemeğimizi deneyeceğiz burada. Sizlere bunların yemeklerini göstereceğim şimdi.
Böyle bir şey. Çok güzel görünüyor. Şimdi bunu nasıl anlatayım? Bunu hamburgere alıp hamburger etini ve bıçakla vuruyorlar. Kıyma gibi yapıyorlar ızgarada. Öyle pişirip sonra sandviç yapıyorlar. Peynir falan koyuyorlar üzerine. Hadi bismillah. Çok lezzetli ama ya. Oha. Ama üzerine M S G koyuyorlar. M S G koyunca daha da sağlıksız oluyor. Böyle bir şey. Şimdi göstereyim. Kıyma gibi yapıyorlar hamburger etini. Vuruyorlar ızgarada. Böyle bir sandviç yapıyorlar.
Oradaki gençler şüphelenmeye başladı ve yanıma geldiler bakmak için eğer onların yaptığı töreni bir şey yapıyor muyum? Sadece bakıyorlar, kontrol ediyorlar.
Şu an New York'un en tehlikeli mahallesindeyiz. Yakın zamanlarda bir genç vefat etmiş buraya. Onun için bir tören yapmışlar. Burada içki falan dağıtıyorlar. Yani birlikte o diğer dünyada içiyoruz gibi bir şeyler yapıyorlar. Gördüğünüz gibi mahallede kesin çok bilinen biri.
Her yer kırmızı boyanmış ve kırmızı mumlar var. Aynı zamanda bazı şişeler kırmızı bandayla bağlanmış. Yani büyük ihtimal bu genç Blood çetesinin parçasıydı.
Şimdi arkamda gördüğünüz bu merdiven Joker filminde Joker'ın dans ettiği merdivenler burası. Yani Bronx'ta böyle şeyler de var. Maalesef o kadar yukarıya çıkmayacağım. Çok kötü. Fazla olacak. Spor salonu yok. Sporunu burada yapıyor. Her neyse. Şimdi bu festivalde insanlar geliyorlar, yemeklerini tanıtım yapıyorlar ve belki birisi gelip bunlara para yatırıp dükkan açarlar Manhattan'da ya da güzel bir yerde ve ghetto'dan çıkmaya çalışıyorlar. Ghetto'dan çıkmak için bunlar hayal ediyorlar ki eğer ben burada fe- bu festivale katılırsam belki bir zengin biri ya da ünlü biri onların yemeklerini deneyip, beğenip, para yatırıp onlar için bir restoran açacaklar güzel bir yerde, mesela Manhattan'da falan. Biz de şimdi o festivale gidip yemekleri deneyeceğiz ve bakacağız potansiyelleri var mı böyle bir imkan için. Ghetto'daki en büyük yemek festivali. Bak burada sıra var. Sadece fakirlerin mısırlarını yemek için. İlk yemeğimizi aldık. Şimdi bak bu ghetto insanlar biliyorlar beyaz zengin Amerikalılar gelmiyorlar çünkü çok tehlikeli olduğu için ama zengin biri gelir bizim yemeğimizi tat eder, sonra bizim dükkanımıza invest ederler. Karışık dana eti. Toplam yirmi sekiz dolar. Harbi geçiriyorlar. Çok pahalı bence. yirmi sekiz dolar böyle bir şey için. Görüyorsunuz ghetto'dayız şu an. Burada yemek yiyeceğiz. Şimdi biz bakacağız. Değer mi? Ghetto'dan çıkarlar mı bu insanlar? Hadi bismillah. Damn, that's very good. Bayağı güzel. Sos gerek yoktu ama deneyeyim dedim. Et gerçekten çok güzel. Çok kaliteli bir et. İnanılmaz yumuşak ya. İnanılmaz güzel ya. Diğer mekanımıza geçiyoruz. İkinci yemeğimizi aldık. Peru. Türkçesini bilmiyorum. Peru'daki yemeği. Burada pişiriyorlar. Peruvian ekmeği. Odun ateşli.
This guy looks gangster. Get him in the back. Bu Peru'daki meşhur yemeği böyle bir şey. Dana, uh, Bra- Dur ya, Peru yemeği diyorlar ama Brazilian picanha. Nasıl oluyor? O zaman Brezilya yemeği olması lazım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Çok lezzetli görünüyor. Toplam on dört dolar, peynirle beraber on beş dolar. Bakalım on beş dolar değer mi? Hem de ghetto'dan çıkar mı bu yer? Bakalım. Bro, you know, it's so good. İnanılmaz güzel ya. Üzerindeki peynir, künefe peyniri tadını veriyor. Dana eti. İnanılmaz güzel ya. Şunu baksanıza. Bu mekan ghetto'dan çıkar. Çok güzel. on beş dolar pahalı. Bu kadar küçük bir şey için. Ama gerçekten çok lezzetli. Hamur da mısır undan yapılmış. Çok güzel yapılmış bunu ya. Alex, what do you think about the chicken? <laughs> Oh man, that's fucked up.
I'm gonna go eat.
Take a bite. Oh, there we go, baby. Mm, mm. Şimdi milli fakir yemeğimizi geldik. Bizim milli fakir yemeğimiz Latin Amerikalarda için fakir yemeği. Toplam altı dolar, bunu deneyeceğiz. Böyle gözüküyor. How do you know which one's spicy and which one's butter? Okay, okay, I see.
The one red is spicy. <laughs>
Obviously, right? Mısır. Bakın bunlar nasıl yapıyorlar. Bildiğiniz gibi basit, fazla bir şey yok. Tereyağlı ama. altı dolara değer mi? Tabii ki hayır. Yeterli mi gettodan çıkmak için? Tabii ki hayır. Yani gettoda kalacaksınız, böyle bir şey satarsınız. Çok da değişik bir şey değil. Şimdi bunu geçeceğim. Bunun ismi arepa. This is arepa, right?
Yeah.
Arepa. Aa, için bu mısırlı ekmek, içinde peynir, o kadar. Toplam dokuz dolardı bu. Çok güzel kokuyor ya. Künefe gibi koktu ya. Bunu deneyeceğim. Oo. Hmm. Oh, wow. Hmm. Sanki künefe yiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Bu bunları gettodan çıkartırlar. Yeah, there we go. Dördüncü yemeğimizi geldik, hamburger. Bakın bu kadar küçük. Toplam dokuz dolar. Bence uygun ama hamburger biraz küçük. Bir deneme yapalım. Gördüğünüz çok ghetto bir yerdeyiz. Hadi. Hadi bismillah. Adam bana bakıyor. İnşallah benim... Hadi bismillah. Hmm. Wow. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. İnşallah bunlar gettodan çıkarlar. Çünkü çok başarılı. Çok güzel bir lezzetli bir hamburger. Değişik bir hamburger. Harbi güzel. Wow. Neyse biz dayak yemeden ya da kamera çalmadan önce biz buradan gidelim. Başka bir mekana. Önce bir ısırık daha alayım. Oo. Şimdi balık aldık.
Yengeç ayaklar bu arada. Böyle bir balık aldık. Şunu göstereyim. Böyle bir balık aldık. Üzerine turşu falan. Toplam otuz sekiz dolar. Hold on. I gotta make a thumbnail. Deneyeceğiz bunu. İnşallah hasta olmam. Çok fazla şey karıştırdık. Böyle bir et. Bismillah. Olmamış. Hasta olacağım. Kesin hasta olacağım. Hiç beğenmedim. Bunu geri koyalım. Hiç de güzel değil. You got any napkins? Güzel değil de çok kötüydü. Ah. Maalesef bu kardeşimiz ghetto'dan çıkmaz. Şimdi bunu deneyeceğiz. Caribbean'ların meşhur yemeği. Yengeç ayaklar.
You just, yeah, suck it in, yeah.
Like suck it in. I had to suck it?
Yeah, suck it. There you go.
I know. Fena değil. Hmm. It was good. Bu güzel. Bu güzel. Ama değmez. Ya şimdi yolu kapattılar. Geçemiyorum o diğer tarafta. Çatışma bir şey oluyor. Ambulans, polisler dolu. Burada bir şeyler oldu şimdi. Burada projectler işte. Polisler falan. Birisi vuruldu orada. Başka bir yerden gideceğiz şimdi. Yola kapattılar. Umarım bu videoyu beğendiniz. Şimdi videonun sonuna geldik. Sıralama yapacağım. Gördüğünüz gibi Bronx'ta çok Latin ve Caribbean insanlar olduğu için bu tarz yemekler oluyor. Pek fazla farklı şeyler yok. Fine dining de yok fazla Bronx'ta. Bronx'ta da bir İtalyan uh, mahallesi var. Orada fine dining yapıyorlar İtalyanlar, biliyorsunuz hep öyle. Ama kes lan. Ama Ghetto'da daha çok böyle yemekler falan var. Şey derim, Peru mekanı potansiyel var. Aynı zamanda o hamburger yer. Diğerleri valla çok zor. Yani Ghetto'da en, en çok kendi mahalledeki insanlar o yemek tarzları yiyecek. İnşallah bu videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz lütfen like atın, abone olun, yorum atın, paylaşın. Bu kanalı birlikte büyütelim. Neyse, hadi ben şimdi buradan kapatıyorum. Peace.